Evet abiler, bu gizemli gece için kimler hazır? Bakın korkan varsa şimdiden söylesin, bunun bir dönüşü olmayacak.
Ulan Yusuf, takıldık senin peşine, ben çok korkuyorum oğlum. Ya başımıza bir şey gelirse o zaman ne yapacağız?
Korkma Kamil abi korkma. Her şey kontrol altında olacak. Merak etme, direkt kaçarız. Hızlıyız vallahi maşallah, çok hızlı koşuyoruz hepimiz.
İyi de Yusuf, oğlum senin duyduğun sesler kesin köpek avlaması falandı. Geldin bizi de burada şeye getirdin yani. Şimdi gideceğiz oraya, ya başımıza bir şey gelirse? Bence orada hiçbir şey yok beyler. Gideceğiz, bakacağız. Elimiz boş bir şekilde eve geri dönüp uyuyacağız yani. Göreceksiniz bak.
Abi siz bana güvenin diyorum, bana güvenin. Ben hırsızlık yaptığım zamanlarda böyle orman taraflarına doğru gitmiştim. Belki de böyle bir orman evi falan denk gelir diye. Abi çok gizemli şeyler yaşadım. Görmemem gereken şeyleri gördüm diye düşünüyorum. Hep beraber oraya gidip incelememiz lazım.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
Evet beyler, anlaşılan korku dolu bir gece bizi bekliyor. Yapacak bir şey yok, evden çıktık artık bir kere. Aynen öyle Kamil, doğru söylüyorsun, evden bir kere çıktık. Bir daha eve geri dönersek evdekiler uyanır, ondan sonra da bir dünya azar işitiriz. Neyse beyler, bebek asker doğru söylüyor. Bu yola bir kere çıktık. Ne yaşayacaksak hep beraber yaşayacağız. Hadi artık yola koyulalım.
Evet abi, iyice geç olmadan gidelim hadi, doğru söylüyorsun. Şimdi beni takip edin. Bu taraftaki ormanın girişine doğru gideceğiz.
Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Eğer babam uyanır da bizi evde göremezse var ya, çok büyük kriz çıkarır. Bu yüzden dikkatli. Aynen beyler aynen. Hızlı hızlı ne yapacaksak yapalım. Ondan sonra da bir an önce usulca evimize gidip uyuyalım. Evdekilerden de azar yemeyelim.
Gelin abi gelin, çok az kaldı. Şimdi ilerideki ormanın içine dalacağız. Evet abi, işte geldik. Asıl sıkıntı buradan sonra başlıyor. İşte bu ormanın derinliklerine doğru yürümemiz lazım abi hep beraber.
Durmayalım çocuklar, durmayalım. Hazır hızımızı aldık, direkt ormanın derinliklerine doğru dalalım işte. Çünkü ben nedense bilmiyorum ama gittikçe heyecanlanıyorum. Böyle sanki keyifli oluyor.
Hadi o zaman abiler. Ali abi sen de tam benim kafadansın abi. Hadi dalıyoruz. Oyalanmayın abi, oyalanmayın. Kurtlar oluyor vallahi, şimdi kapmasın kurtlar sizi, çabuk gelin.
Ya Yusuf kardeşim, sen bizi nereye getirdin? Oğlum bizi burada kurtlara kuşlara yem edeceksin lan, git. Oğlum ne yapıyoruz biz burada ya?
Geldik abi geldik, gelin gelin. İşte o gizemli yer burası. Ormanın içinde ışığı hep yanıyor ama ben korktum, içeri giremedim. Şimdi beraber gireceğiz.
Oğlum burası çok korkutucu duruyor. Beyler buraya girmesek mi? Galiba başımıza bir şey gelecek, bak hissediyorum.
Abi saçmalama, buraya kadar gelmişiz. Buraya girmeden de geri dönmeyiz herhalde. Merak etmeyin, şehre çok uzak değiliz, yakınız zaten.
Evet beyler, Yusuf doğru söylüyor. Buraya kadar gelmişiz. Bari tamamen gizemi yaşayalım değil mi? Evin içine girip bakalım. Oğlum önümden bir şey geçti. Yemin ederim önümden çok hızlı bir şey geçti. Beyler görmediniz mi? Evet evet, çalı sesleri falan da geliyor beyler, ne yapacağız? Evet beyler, sırt sırta verdik, merak etmeyin. Önünüze çıkan her şeye yumruk atın, tamam mı? Eğer gözünüzün önüne bir şey gelirse yumruk atın. Ben de bir şey gördüm, ben de gördüm.
Abi şaka maka korkuyoruz ama çok heyecanlı değil mi? Vallahi ben bayağı keyif alıyorum baksana. Gizemli gizemli olaylar oluyor. He, bu da kim? Hayır, bu da ne böyle? Abi yaratığa bakın abi, bu da kim böyle?
Hayır olamaz. İçimizden falan geçiyor çok hızlı. Beyler bu da kim böyle? Beyler önümde çok kötü bir yaratık var. Son duanızı edin çabuk. Ha, kayboldu. Hayır gitti. Acilen buradan kaçmamız lazım beyler, acilen. Beyler şu an kaçarsak kovalayabilir. O yüzden evin içine sığınalım, sabah olmasını bekleyelim.
Evet abi, ben korkudan altıma işedim. Hareket edemiyorum, çabuk eve girelim çabuk. Gelin gelin gelin, acele edin. Oh be, içeride korkulacak bir şey yokmuş ki abi, bir tane yatak var sadece. He, o da ne? Hayır abi, az önceki yaratık, kaç kaç kaç, durma.
Çabuk kaçın çabuk. Sakın arkanıza bile bakmayın beyler. Allah'ım biz ne yaşıyoruz? Ya ne bok mu vardı da biz buraya geldik, ne yapıyoruz biz?
Koşun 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 abi. Direkt bize gidiyoruz direkt. En kötü babama haber veririz. Oh be, sağ salim şehre geldik. Allah hayır. Abi yine aynı yaratık abi, kaçın. Ne yapacağız? Eyvah kayboldu. Abi koşun koşun, eyvah öldürecek bizi.
Ya bu nasıl bir yaratık, aklım almıyor. Bizi öldürecek, çok korkuyorum, yardım edin lütfen, kimse yok mu? Ulan hırsız bebek ulan, her şey senin yüzünden oldu. Bu yaratığı peşimize musallat ettin. Her yerde bu var artık, her yerde karşımıza çıkacak.
Ben ne yapayım abi ya? Hadi hadi çabuk bize gelin, hemen eve geçiyoruz. Abi sizi korkutmak istemem ama bu telefon benim cebimdeydi. Ama şu an cebimde değil. Masanın üstünde. Bilmiyorum, evde de çok gizemli şeyler oluyor.
Oğlum biz nereden bulaştık bu işlere? Çok fena korkuyorum, çok fena. Sanki ölecekmişiz oğlum, öldürecek mi bizi bu? Beyler sizi korkutmak istemem ama evimize kadar geldiyse var ya, peşimizi asla bırakmayacak bu, asla. Bence babamı uyandırıp her şeyi anlatalım. En azından babamın silahı var. Karşımıza çıkarsa eğer o yaratık, babam onu öldürür.
Bebek asker abi doğru söylüyorsun. Bence de babamı uyandıralım. He, ne oluyor? Abi telefonum çalıyor. Bu da kim? Aa, o yaratık. Abi o yaratık Bobby diye bir şeymiş. Abi bizi arıyor, ne yapacağız? Benim telefon numaramı nereden buldu? Abi kendine güvenen varsa telefonu açsın. Ben bu telefonu asla açmam.
Ben de açmam oğlum, ben de açmam. Vallahi kimse kusura bakmasın, ben de açmam. Baksana inatçı hala arıyor. Beyler bu bizim hala peşimizde demek ki bizi arıyorsa.
Heh, sonunda aramayı bıraktı. Abi ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Çok korkuyorum lütfen.
Hayır, yaratık burada. İmdat, kaçın. Yardım edin baba, aşağı in lütfen.
Yaratık çok hızlı, nasıl bir şey yaptığını görmüyorum bile. Kerem amca yardım et, Kerem amca. Hayır imdat yardım et babacım, lütfen aşağı in, silahla beraber aşağı in, vur şunu. Ya göremiyorum, çok hızlı, hayır ya öldürecek bizi.
Sakın sabit durmayın abi. Sabit duranı yakalıyor bu herhalde. Sakın sakın sürekli hareket halinde olun. Hayır baba, aşağı in lütfen.
<laughs> Çocuklar ne oluyor? Niye baba diye bağırıyorsunuz? Ne oluyor burada, ne oluyor?
Kerem amca akşamdan beri çok kötü şeyler yaşıyoruz, aklın hayalin durur. Bizi sadece sen kurtarabilirsin amca.
Lan oğlum ne oluyor? Şunu doğru düzgün anlatsanıza bana.
Babacığım ben sana hemen kısa bir özet geçeyim. Biz bu akşam öyle bir turlamak için ormana gittik. Gezmek olsun diye yani. Orada bir yaratıkla karşılaştık. Sonra o yaratık gece eve gelince beni telefonla aradı. İsmi Bobby miydi bilmiyorum, değişik bir ismi vardı. Sonra eve geldi, evin içinde hızlı hızlı dolaştı. Biz de sana bağırdık, sana seslendik.
Ulan siz deli misiniz? Gece gece ormanda ne işiniz var? Tabii ki de öyle yaratıklar karşınıza çıkar giderseniz ormana.
Babacım böyle olacağını bilemedik. Her şey bu Yusuf'un yüzünden oldu. Onun gazına geldik de gittik zaten. Kerem komiser daha önce böyle bir şey görmüş olma ihtimalin yok. Bu var ya çok değişik bir şey. Çok esrarengiz, çok gizemli. Yemin ederim altımızı işedik korkudan.
Oğlum demek bu kadar önemli. Neden baştan eve geldiğiniz gibi beni uyandırmadınız? Şimdiye kadar o yaratığı çoktan görmüştüm. Tabancamla iki el sıkardım kafasını, ölür giderdi.
Babacığım zaten tam seni uyandırmaya geliyorduk. Ondan sonra benim telefonum birden masadaydı. Cebimdeki telefon masaya gitti. Sonra telefon çaldı. Sonra o yaratık yanımıza geldi. Seni uyandıramadık ki.
Neyse çocuklar, yaratık dışarı çıkmış olabilir o zaman. Şu evin etrafında bir iki tur atalım. Bakalım rastlayacak mıyız? Elime silahımı almam lazım. Karşımıza çıktığı an ona ateş manyağı yapacağım. Çocuklar sakın ola önden gitmeyin. Arkamda kalın. Bir şey olursa ben sizi koruyacağım, tamam mı? Nerede bu yaratık, nerede? Oğlum siz halüsinasyon falan görmediniz değil mi? Hiçbir yerde yok.
Hayır babacığım, yemin ederiz ki gördük. Çok hızlı bir yaratık bu. Şimdi bir yerden karşımıza çıkar görürsün bak.
Ben de onu istiyorum zaten. Çıksın da göreyim şu yaratığı bir. Ondan sonra kafasına iki tane mermi sıkayım, geberteyim.
Oh be, sonunda eski halimize döndüğümüz çok iyi oldu. Ama müthiş eğlenmedik mi abi? Ne diyorsunuz?
Evet ya aşırı eğlendik. Hı, anne baba öyle bir karşımıza çıktınız ki ödümüz koptu.
Gördüğünüz gibi sonunda artık biz de eski hallerimize döndük.
Ama çocuklar eski halinize dönmeden yapmanız gerekenleri yapmışsınız yani. Baldi öğretmeni çıldırtmışsınız. Adam ne hale gelmiş, adam ölmekten dönmüş. Yani bu kadar da abartılı değil mi?
Evet çocuklar, zamanında biz de çok şımardık ama sizin bu yaptıklarınız kadarını yapmadık.
Evet, haklısınız ama biz birazcık eğlenmek istedik sadece. Vallahi bir şey diyeyim mi? Güzel de eğlendik yani. Anne baba biliyorsunuz Baldi öğretmen bize yıllarca zulmetti yani. Hep bağırdı, kızdı, dövdü. Biz de elimize böyle bir fırsat geçmişken arkadaşlarla birlikte böyle bir şey yapalım dedik. Ama aşırı derecede de eğlendik yani.
Ben zaten bir şey demedim çocuklar. Tamam, siz de yani eğlenmek istemiş olabilirsiniz. Ama bu işi birazcık fazla abartmışsınız. Yani haberlere bile çıktı. Gerçekten Baldi öğretmen en son ölümden dönmüş yani. O yüzden çocuklar ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Hemen gidip Baldi öğretmenden özür dilemeniz lazım. Gerçekten adam çok iyi niyetli bir şekilde okula gelmiş. Ama asla yani asla yapacaklarınızdan geri kalmamışsınız.
Evet ya, aslında biraz doğru söylüyorsunuz. Gerçekten de fazla abarttık.
Evet, annem babam doğru söylüyor. Çocuklar, ne yapıp ne edip Baldi öğretmenin gönlünü almamız lazım. O yüzden şimdi direkt onun yanına gidelim. En azından bir özür dileyelim yani.
Tamam ya, doğru söylüyorsunuz. Hadi gidelim, Baldi öğretmenden özür dileyelim. Biraz fazla abarttık, kusura bakmayın diyelim.
Ah ah, gerçekten çok merhametli çocuklarımız var aşkım. Görüyorsun değil mi? Yani gerçekten onları aydınlattığımızda ne kadar iyi insanlar olduğunu tekrar tekrar görüyoruz.
Evet, biz de zamanında Baldi öğretmenin öğrencisiydik yani. Bizi de çıldırtırdı, biz de onu trollerdik ama birazcık abartmışlar.
Neyse, en azından şimdi gidip özür dileyebiliyorlar. Bu kadar da iyi evlatlarımız var yani. Neyse aşkım, hadi gel içeri girelim.
Alperen, keşke sen de gelseydin babacım. Uzun bir tatil hepimize çok iyi gelecek.
Ya yok babacım, ne tatili, ben tatil falan istemiyorum. Vallahi size şimdiden çok teşekkür ederim ki başıma bir tane bakıcı da almadınız.
Anneciğim, ne bizde gelmeyi kabul ediyorsun ne de eve bir bakıcı almamızı kabul ediyorsun. Sen yalnız başına haftalarca ne yapacaksın?
Ya ben başımın çaresine bakamayacak mıyım? Hem benim okulum falan var. Haftalarca sizle nasıl tatile gelebilirim ki?
Neyse babacım, evin içinde her şey var zaten fazla fazla. Fazla fazla paramız da var zaten. Bir şeye ihtiyacın olursa bizi ararsın, hemen bir çözüm buluruz.
Alperen kanka. Hı, Alperen ne yapıyorsunuz siz?
Kanka, annemle babam tatile gidiyor da onları geçiriyordum. Asıl siz ne yapıyorsunuz? Eve gitmiyor muydunuz siz?
Ya şey, biz eve gittik de annemle babam biraz ajitasyon yapınca Baldi öğretmenden özür dilemeye gidelim dedik. Gelecek misin?
Aferin çocuklar, siz ne kadar iyi insanlarsınız öyle. Alperen, doğru söylüyorlar oğlum. En iyisi sen de onlarla birlikte özür dilemeye git. Böylelikle Baldi öğretmenle de aranızı düzeltmiş olursunuz. Yoksa tüm bu yaşanılanlardan sonra o adam sizi sınıfta bıraksa haklıdır yani.
Tamam tamam, ben de geleceğim. Annemle babamı yolcu edelim, ondan sonra gidelim. Vay be Hakan Bey amca, nereye gidiyorsunuz böyle?
Vallahi uzaklara bir yerlere tatile gidiyoruz. Alperen'i de çağırdık ama gelmek istemedi.
Evet çocuklar, Alperen evde yalnız. Aslında siz de onunla kalabilirsiniz. Yani evimiz kocaman. Kalabilirler değil mi aşkım?
Hı, evet aslında aklımızda Alperen'de kalmamış olur.
Ya anne baba, siz bir tanesiniz yemin ederim. Efekan, ister misiniz böyle bir şey? Hep birlikte kalırız oğlum. Yani parti falan bile veririz, aşırı eğleniriz.
Vallahi bilemedim ki. Olur aslında. Ebrar, Ali abi ister misiniz? Annemlerden izin almak kolay iş. Onu hallederiz. Zaten evler karşı karşıya. Olur olur kalırız.
O zaman eğlence başlasın. Şimdi annemle babamı yolcu ettiğimiz gibi gidip Baldi öğretmenle arayı düzeltelim. Sonra da eve gelelim ve ne yapacağımıza öylelikle karar veririz.
Evet, inşallah Baldi öğretmen içeridedir. Baldi öğretmenim burada mısınız? Hı, Baldi öğretmenim biz geldik.
Ne işiniz var sizin burada? Ben bir daha sizi görmek istemiyorum demedim mi? Ha? Siz nasıl eski halinize döndünüz?
Ya döndük işte Baldi öğretmenim, orayı fazla kurcalamayın. Biz sizden özür dilemek için geldik. Yaptığımız hatanın farkındayız. Sadece birazcık sizi trolleyip eğlenmek istemiştik.
Vay sizi keratalar. İyi eğlendiniz değil mi? Ne hallere düştüm ben, ne hallere. Neredeyse ölecektim sizin yüzünüzden.
Evet, haklısınız Baldi öğretmenim ama bizi okuldan atmakla hata yapıyorsunuz. Biz gerçekten çok pişmanız ve özür dileriz.
Ben de çok özür dilerim. Ben de çok özür dilerim Baldi öğretmenim. Lütfen bizi affedin ve okula geri kabul edin.
Neyse, buraya kadar gelmiş olmanız bile bir şeydir. Tamam çocuklar, sizi affediyorum. Aferin, hata yaptınız ama özür dilemek en büyük erdemliktir.
Oh be, affettiniz yani. Okula geri dönebilecek miyiz?
Bir daha böyle bir şey olursa asla kabul etmem. Ama şimdilik affettim. Yarından itibaren okula geri dönebilirsiniz.
İşte bu be, işte bu. Baldi öğretmen dediğin böyle olur zaten. Kralsın Baldi öğretmenim. Yemin ederim kralsın.
Ve sonunda hava kararmıştı. Çocuklar Alperenlerin boş evini değerlendirip çok büyük bir parti düzenlemek istiyorlardı. Kapının önüne güvenlik görevlisi bile yerleştirmişlerdi.
Evet, hiçbir problem yok değil mi? Her şey hazır. Misafirler az sonra gelmeye başlarlar.
Efekan ve Alperen Bey, hiçbir sorun yok. Misafirler gelmeye başlayabilirler. Kapıları açtık. Biz de burada bütün güvenliklerden sorumlu olan iki kişiyiz.
Tamam ya, siz zaten formalite icabı kapıdasınız. Yani gireni çıkanı kontrol etmek için. Bakın, kimse buraya elinde bıçakla silahla giremez, anladınız mı? Burada büyük bir konsept düzenliyoruz.
Hem dışarıdan bakınca böyle tipi kötüyse onu içeri almayın. Ne olur ne olmaz. İçeride kavga çıkartır, kızlara laf atar, bir şey olur, anladınız mı?
Anlaşıldı efendim, hiç merak etmeyin. Tüm güvenlik bizde.
Tamam, o zaman süper. Gerçekten Alperen harika bir iş yaptık kanka. Çok eğleneceğiz oğlum, çok eğleneceğiz.
Aynen öyle kanka, yavaştan insanlar da gelmeye başlarlar.
Bu organizasyon bugüne kadar yapılmış en büyüğü. Helal olsun Efekan'la Alperen'e.
Harbiden baksanıza, kapıya güvenlik bile koymuşlar. Vallahi bravo.
Oh be, sonunda şehrimizde böyle partiler düzenlenmeye başladı. Çok eğleneceğiz kızım, hadi acele et.
Evet, müthiş bir eğlence olacak. Gerçekten harika gözüküyor.
Hadi gel aşkım, bizim çocuklar harika bir plan yapmışlar. Var ya, eğlencenin dibine vuracağız.
Hop hop hop, bir dakika beyefendi. Nasıl olur da içeri girmek istersiniz, anlam veremedim.
Aşkım bunlar ne saçmalıyor?
La oğlum, sen ne saçmalıyorsun la? Efekan'la Alperen benim en yakın arkadaşım. Sen şimdi beni içeri almıyor musun?
Emin olamadım, sizin üstünüzde kesici bir alet olabilir. Bıçak, balta, silah, ne bileyim, dışarıdan öyle bir tipiniz var da özellikle saç kesiminiz ve kıyafetinizden dolayı böyle söylüyorum.
Bu ne be? Ne biçim insan yargılıyorsun sen? Sen kimsin?
Evet, şimdi beni içeri alayım mı almayayım mı? Yoksa seni Efekan'la Alperen'e söyleyip bu gece buradan var ya 1 lira almadan gidersin yemin ederim ha.
Tamam tamam, pardon efendim, özür dilerim. Lütfen Efekan ve Alperen Bey'e bir şey söylemeyin. Bu da bizim ekmek paramız. Buyurun içeri girebilirsiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
Ha şöyle adam ol Kamil seni.
Yani suratının ortasına bir tane patlatsam yerden kalkamayacak da. Neyse kanka, bu geceyi atlatalım, parayı alıp gidelim.
Evet, bu geceki büyük organizasyonun amacı hep birlikte eğlenip gülmek. Arkadaşlar her şey sınırsız, her şey bedava, her şeyi ben karşılıyorum. Tabii ki de hepimizin ortak fikriydi bu ama her şeyi bedava ben yaptım. Çünkü benim çok fazlasıyla param var.
Aynen öyle. Zaten yeterince kalabalık olduk bile. Artık isterseniz parti başlayabilir.
Oğlum helal olsun. Harika bir, vallahi yemin ederim harika bir organizasyon düzenlediniz. Yani annenler tatilde olduğu sürece bunu her gece yapalım Alperen. Yapacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Zaten kocaman bir villada yaşadığımız için seste hiçbir problem olmayacak. Yani böylelikle çılgınlar gibi eğlenebileceğiz. He, ulan bu telefon niye çalıyor şimdi? Kim arıyor Allah bilir. He, olamaz arkadaşlar, ne oluyor? Nasıl olur bu? İtalyan Brainrot karakterleri beni arıyor. İyi de biri beni trollüyor mu? Allah kahretsin, ne oluyor?
Hayır olamaz, kaçın.
Kaçın kaçın. Güvenlik abiler, canınızı seviyorsanız kaçın. Çok büyük problem var. Olamaz olamaz. Bütün gecenin içine ettiler. Bu Brainrot karakterler neymiş böyle? Kaçın. Olamaz. Bütün gecemiz mahvoldu. Bunlar da kim? Neden bizi arıyorlar? Ne yapacağız biz?
Olamaz, bu çok tehlikeli bir durum. Kaçalım, şehri terk edelim. Demek ki şehre geldiler.
Hayır, olamaz. Alperen hala çalıyor kanka. Açmayacak mısın? Acaba açsan da belki de birinin trollediğini anlarız. Böylelikle içimiz rahatlar.
Hayır dur! Sakın cevap verme o telefona. O telefona cevap verdiğin an telefonun içinden fırlarlar. Yani daha önce benim başıma da böyle bir şey gelmişti. Dabbe gece 3'te beni telefonla aramıştı. Sakın Alperen telefona cevap verme. Kaçalım. Of ya of, bittim ben. Yani telefonumla şimdi annemle babamı da arayamam. Çabuk kaçalım buradan, kaçalım. Koşun koşun. Acilen her şeyi Kerem komisere anlatmamız lazım. Hı, güvenlikler bile kaçmış. Kaçın. Efekan siz Kerem komisere gidin. Ebrar'la ben eve gidip annemle babama her şeyi anlatalım. Bu durum böyle olmamalıydı.
Ya çocuklar, siz ne saçmalıyorsunuz? Bu saatte beni uykumdan uyandırdınız. Hı, yok işte hiçbir şey. Telefonun normal bir şekilde duruyor Alperen. Siz ne saçmalıyorsunuz? Burada cevapsız arama falan da gözükmüyor. Telefon gayet normal bir şekilde duruyor yani. Cevapsız arama olsaydı bu telefon kısmının orada bir tane böyle çağrı kısmı olurdu. Ama yok onlar. Siz beni mi trollüyorsunuz çocuklar?
Hayır Kerem komiser, niye seni trolleyelim? Yemin ederim ki onlar aradı. Ya burada parti yapacaktık. Herkes sonra sağa sola dağıldı.
Evet, hem herkes aramayı gördü. Yoksa zaten kaçmazlardı Kerem komiser. Gerçekten inan bize lütfen.
Neyse, bu gece burada kalmayın çocuklar. Devam edin hadi.
Alperen gel kanka, en iyisi bu gece bizde kalalım. Yarın tekrar araştırırız değil mi Kerem komiser? Vallahi bize inanmıyorsun ama biz yalan söylemiyoruz.
Tamam çocuklar tamam, yarın tekrar gündüz gözüyle araştıracağım. Partiye gelen diğer çocukları da dinlemem lazım. Siz şimdi gidin dinlenin. Yarın sabah erkenden polis merkezine gelin.
Of of, nedir bu başımıza gelenler, kafayı yiyeceğim.
Evet, bütün eğlencelerini bozmayı başardık. Yarından itibaren çok daha eğlenceli olacak.
Bu çocukları trollemesi çok keyifli. Hem de gecenin bu saatinde. Yarın olduktan sonra çok daha eğleneceğiz. Hazır mısınız?
Tabii ki de hazırız. Bu korku onlara bu gecelik yeter. <laughs>